Adam masada yuvarlanan fasulyeleri gördüğü an korkunç gerçeği fark eder. Bu durum bulundukları deniz gözetleme kulesinin fırtına nedeniyle yana doğru eğildiğinin açık göstergesidir. Eğer kuleyi hemen terk etmezlerse kule çökecek. Cesetleri bile bulunamayacak biçimde denizin dibine gömüleceklerdir. İşin en ürkütücü yanı ise ekibin kulede iki yıldır görev yapması ve ellerindeki yiyecek ve içme suyunun neredeyse tükenmiş olmasıdır. Kural gereği her iki yılda bir yeni ekip gelip nöbeti devralmaktadır. Ancak bu defa belirlenen tarihin üzerinden uzun bir zaman geçmiştir ve tüm mürettebat derin bir umutsuzluk içindedir. Tam bu umutsuzluk anında nöbet tutan Jack uzaktan yaklaşmakta olan bir gemiyi dehşetle fark eder. Tuhaf olan şey geminin radarda hiçbir şekilde görünmemesidir. Bu belki onları kurtarmaya gelen gemidir. Ancak kaptan durumun bu kadar basit olmadığına inanmaktadır. Gelenlerin dost mu düşman mı olduğundan emin olamadığı için derhal alarma basar, askerlere savaş düzeni almalarını ve topları yaklaşan gemiye çevirmelerini emreder. Gemi ağır ağır yaklaşırken herkes ateş emrini beklemektedir. Fakat kaptan beklenmedik biçimde kararını değiştirir. Belinden çıkardığı tabancayı Jack'e uzatır ve yatla gemiye gidip durumu kontrol etmesini ister. Jack bu göreve son derece isteksiz olsa da koşulsuz itaat etmekten başka seçeneği yoktur. Jack kısa sürede dikkatle gemiye yanaşır ama şaşırtıcı biçimde ne kadar bağırsa da hiçbir karşılık alamaz. Üstelik geminin gövdesi tamamen pas içindedir. Adeta efsanelerdeki hayalet gemileri andırmaktadır. Jack büyük korkularla şüphelerini doğrulamak için güverteye çıkar. Kabindeki telsiz sürekli parazit sesi çıkarmaktadır. Dayanamayarak telsizi sertçe kapatır. Fakat bu basit hareket neredeyse hayatına mal olacaktır. Jack ardından geminin her köşesini titizlikle araştırır. Ancak ne kadar ararsa arasın gemide kimsenin izini bulamaz. Anlaşılan gemi uzun zamandır terk edilmiştir. Jack kabine girdiğinde dört adet koruyucu giysi görür. İşte o an anlar ki onları nöbette değiştirmesi gereken askerler artık hayatta değildir. Neyse ki gemide bol miktarda erzak kalmıştır ve Jack bunu fırsat bilerek tek başına yemek yemeye başlar. Bu esnada kaptan Jack'ten telsizle yanıt alamadığı için büyük endişeye kapılır. Jack'in başına kötü bir şey geldiğini düşünerek gözetleme kulesindeki nükleer silah sistemlerini aktif hale getirir, kurtarma gemisini yok etmeye hazırlanır. Deniz fırtınasının ortasında geminin sırlarını çözmek istiyorsanız Son Nöbetçi filmi sizi derinden sarsacak.